Gelecek nesillerin de bu ihanet şebekesini tanınması için de elimizden geleni yapacağız.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan katıldığı bir televizyon kanalında Yeni Doğan Çetesi soruşturması hakkında soruları yanıtladı. Vedat Işıkhan, Yeni Doğan Çetesi olayının başta aileleri derinden yaraladığını ve en ağır cezalarla cezalandırılması için gizli bir soruşturma yürüttüklerini söyledi.
Şimdi bu konu son günlerde başta ailelerimizi ve tüm vatandaşlarımızı derinden yaralamış bir konudur. Hepimizin evladı var. Ben de bir baba olarak bu olaylara gerçekten üzülerek bakıyorum ve izliyorum. Ancak benzeri olayların bir daha yaşanmaması ve tüm sorumluların en ağır cezayı alması için İçişleri, Adalet ve Sağlık Bakanlığımız başta olmak üzere biz de çalışmalarımıza hız kesmeden devam ediyoruz Serdar Bey. Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığımızdan gelen talep üzerine bakanlık olarak biz de ivedi bir şekilde çalışmalarımıza başladık, müfettişlerimizi görevlendirdik ve Yeni Doğan Çetesi ile ilgili olarak da süreci başlattık. Görevlendirme yaptığımız tarih iki bin yirmi üç. Dün Sağlık Bakanımız da ifade etti. Konuya ilişkin CİMER başvurusu geldiği ilk andan itibaren tüm ilgili kurumlarımızla birlikte süreci işbirliği ve koordinasyon dahilinde yürüttük. Biz de bu kapsamda olay S G K'ya intikal ettiği andan itibaren görevlendirme yaparak soruşturmalarımızı başlattık. Yine aynı şekilde bu çetenin çökertilmesi ve suçluların en ağır şekilde cezalandırılması için de kurumlarımızın işbirliğiyle çok gizli operasyonlar gerçekleştirdik.
Bakan Işıkhan, Özel Bağcılar ve Özel Şafak Hastanesi'nde sözleşmelerini feshettiklerini ve diğer hastaneler için incelemelerinde devam ettiğini söyledi.
İki hastane için Özel Bağcılar Medilife Hastanesi'nin yirmi dokuz Nisan'da, Özel Şafak Hastanesi Bağcılar'ın ise dokuz Ağustos'ta sözleşmeleri feshedilmiş ve ödemelerini durdurmuş durumdayız. Müfettişlerimizin raporlarına dayanarak bu iki hastaneyle ilgili süreci tamamladık ve sözleşmelerini feshetmiş durumdayız. Bunun yanında incelemeleri devam eden hastaneler de söz konusu. Sağlık Bakanlığımızın özellikle özel hastane açılış ruhsat iptalleri kararıyla diğer özel hastanelerin de sözleşmeleri feshedilerek ödemeleri durduruldu ve bu hastaneler de kapatıldı.